1, 2, 3, 4, 5, 6. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şekilleri öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Sarı yumurtamızı alıyoruz ilk önce. Acaba sarı yumurtanın içinden ne çıkacak? Hemen bakıyoruz. Evet arkadaşlar, yumurtanın içinden sarı hamur çıktı. Hemen sarı hamuru çıkarıyoruz. Sonra bir güzel açıyoruz.
Little red wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted blue. Skip to my Lou, my darling.
Hemen kalıbımızı alıyoruz ve iyice bastırıyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane sarı dairemiz oldu. Daire. Şimdi sıra turuncu yumurtada. Acaba turuncu yumurtanın içinden ne çıkacak? Evet arkadaşlar, hemen kırmızı hamurumuzu çıkarıyoruz. Sonra bir güzel oklavamızla açıyoruz. Kalıbımızı alıyoruz ve hamurun üstüne iyice bastırıyoruz. Evet arkadaşlar, kırmızı bir tane yıldızımız oldu. Yıldız. Şimdi sıra yeşil yumurtada. Hemen yeşil yumurtayı açalım. Bakalım yeşil yumurtanın içinden ne var?
Cream jar, ooh, ooh, cat jar, ooh, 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 cat My darling.
Hemen yeşil hamurumuzu açıyoruz. İçinden hamurumuzu çıkarıyoruz. Sonra oklavamızla bir güzel açıyoruz.
Moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling.
Kalıbımızı iyice bastırıyoruz.
Little red wagon painted blue. Little red wagon.
Evet, yeşil bir tane çiçeğimiz oldu. Çiçek. Şimdi sıra pembe yumurtada. Hemen pembe yumurtayı açalım. Acaba içinden ne çıkacak?
Off to Texas 2 by 2. Skip to my loo, my darling.
Hemen pembe hamurumuzu açalım.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
Pembe hamurumuzu oklavayla bir güzel açıyoruz.
True, found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling.
Kalıbımızı iyice bastırıyoruz.
Loo, skip to my loo, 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 skip to my loo.
Evet, bir tane pembe üçgenimiz oldu. Üçgen. Şimdi sıra kırmızı yumurtada. Hemen kırmızı yumurtayı açalım.
Buttermilk shoe, fly shoe, flies in the buttermilk shoe, fly shoe. Skip to my loo, my darling. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
Hamurumuzu alıyoruz. Sonra oklavayla bir güzel açıyoruz. Evet, turuncu bir tane karemiz oldu. Kare.
Moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Şimdi mavi yumurtayı açıyoruz.
Hamurumuzu hemen açıyoruz.
Off to Texas 2 by 2, off to Texas 2 by 2. Skip to my Lou, my darling.
Evet arkadaşlar, bir tane kalp. Yeşil hamurdan bir tane kalp yaptık arkadaşlar. Üçgen, çiçek, daire, kare, yıldız ve kalp. Kanalıma abone olmayı unutmayın.